Evet, girebilirsin.
Sevgili seyirciler, yanımda Dynamic Racing Team Master kategori sporcusu İlyas Vurgeç var. Geçtiğimiz sezon ilk başlarda biraz bocalamıştı çünkü yeni başlamıştı aslında. Bir önceki sezon antrenmanları vardı ama geçtiğimiz sezonu tam yaptıydın ve e, sezon sonuna doğru performans çok yükselmişti. Bu sezona aynı performansla başladın. E, sanırım antrenmanların iyi geçti ki e, özellikle ikinci yarışta sanırım birinciliğe kadar yükseldin. Ee, çok iyi bir performans. Doğru mu hatırlıyorum bilmiyorum. Sen bir özetler misin bize nasıl bir hafta sonu geçti?
Evet. Şöyle kısaca bahsedeyim. Öncelikle şampiyonanın başlamasına çok mutlu olduk. Burada bulunmak, bu ailenin içinde bulunmak çok güzel bir duygu. Ee, geçen sene evet biraz talihsiz geçmişti yarışlarım.
Evet.
Geçen sene dördüncü olarak küçük bir farkla e, kapatmıştım. E, bu sene çok iyi başladı. İyi antrenmanlar yaptık. Takımım Dynamic'le beraber. E, ilk yarışı birinci bitirdim. İki, pardon ikinci bitirdim. İkinci yarışı birinci bitirdim.
Evet.
Üçüncü yarışta yine talihsizlikler peşimi bırakmadı. E, küçük bir formasyon turunda kaza geçirip lastiğim patladı.
Oo, geçmiş olsun.
E, pite girip lastiğimin tamirini yaptı takımımız.
Evet.
E, ondan sonra sekizinci pardon dokuzuncu olarak yarışı bitirdim ama önceki yarışlarda aldığım puanlar benim podyumda ikinci olarak yer bulmamı sağladı.
Oo, çok sıra kaybolmuş. Harika. Ee, yine iyi bir puan almış oldun ve iyi başladık sezona.
Evet. Tabii tabii tabii. Evet. İyi, iyi başladık. E, inşallah böyle de devam eder. Bu sene amacımız e, şampiyonayı birinci, ikinci, üçüncü olarak bitirmek.
İlyas kardeşim benim,
E
Evet, evet.
aynen
işte rakip de
Arkadaşım,
ne rakip
geldi.
evet, rakibimiz, evet, asıl rakibimiz Murat Han.
ama benim, ben İlyas'ı inanılmaz seviyorum. Aynen öyle. <laughs>
<laughs> Başımızın belası.
Ben içeride.
Ama ama
Şöyle toplayayım sizi.
<laughs> Gel Murat abi gel.
ama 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 onu da
Aha, işte
Ben, aynen.
ben, ben, ben,
işte birinci de geldi.
Ben nifak tohumları atıyorum.
<laughs>
Aynen.
birinci de geldi.
Aynen.
Evet.
Üçüncü olacak sen de artık.
Ya ben olacağım olacağım abi.
Evet, evet,
Bu dört,
Evet.
evet, evet.
dört bitirdim son yarışı.
İlyas, hemen burada Murathan gelmişken sorayım.
Aynen.
O geçiş nasıl bir geçişti Allah aşkına anlatır mısın bize?
Ya şöyle, e, şimdi formasyon turunda daha doğrusu startı vermemişler. Ben biraz herhalde fazla fokus oldum Murathan arkadaşımıza. <laughs> E, işte o da hızlı gitti lastiğini tabii ısıtmak için. Ondan sonra yavaşlayınca
İlyas, e, bu geçişi bana anlatır mısın? E, öyle bir hızlı geçtin ki Murathan, bunu senden de duymak isterim. Nasıl açık verdin de o seni geçebildi. Önce sen de başla.
yani aslında çok hatırlamak istemiyorum çünkü <laughs> kendim ettim, kendim buldum. Ben yarış e, verildi sandım. Bayrakları o sıra o kadar arkadaşımıza fokus oldum ki e, kaçırmamak için e, ve meğerse yarış başlamamış, verilmemiş yanlış starttan dolayı. O sırada arkadaşım da lastiğini ısıtmak için hızlı gidiyordu. Dolayısıyla yavaşlayınca ben de ona çarptım. İkimiz de dışarı çıktık. Neyse döndük. Starta olduğumuz yerde başladık ama benim lastiğim patladığı için dört tur dayanabildim.
Evet.
Ondan sonra içeri girdim. Lastiğim değişti. Dışarı çıktım ama tabii iş işten geçmişti. Yarışı sonuncu olarak bitirdim ama ona rağmen E, ilk ve ikinci yarışta aldığım puanlar beni ikincilik, ikinciliğe çıkarttı.
İkinciliğe çıkarttı.
E, çok güzel bir hafta sonuydu. Çok eğlendik. Yani burada işte Barış, üçüncü, üçüncülüğü kupasını alan arkadaşımız Barış.
Evet, Barış da geliyor. Evet, Barış.
Kupanı koy kardeşim buraya işte.
Eski şampiyonlarımızdan Mert Tayincioğlu,
Aynen.
Tayıncıoğlu seni de alalım ya.
onu da alalım. Aynen. Evet.
Röportajını iyi bombaladık ama.
De, de.
Yani röportajını
Aynen.
Ama hoş geldiniz hepiniz.
güzel bombaladık.
Hoş bulduk.
<laughs> Evet Barış, senin duygularını alayım.
Ee,
Nasıl gitti e, rakiplerinle?
rakiplerimizin rakiplerimizin hepsi çok güçlü. Süreleri çok iyi. Ee, benim de kötü değil tabii ama e, hepsini çok seviyorum.
Rakibin bomba.
Ufak bir mesaj vereceğim sadece. Ee, azdan az çoktan çok gider diye başladık. <laughs> Gereğini de yaptık üçüncü yarışta. Böyle devam edecek. Bazı rakiplerime buradan mesajım olsun.
E, son, e,
Ee,
Ay başım
buradan iddia.
ya, e, evet.
Aynen.
E, mikrofonu Murat Han'a devredeyim.
Murat Han.
E,
Böyle bırak abi bunu.
Ortaya drop
Murat Han, sen direkt İlyas'ın İlyas'la olan mücadeleninden bahseder misin bize?
Yani şey, kazadaki ya.
Evet.
Ya vallahi açıkçası şaşırdık tabii yani orada. Bir şaşkınlık vardı. Hani yarış başlamadan birden üstümde İlyas'ı gördüm. <laughs> Yani şaşırdım.
O kadar seviyor abi seni o da ya.
Aynen. <laughs> Ee, ama neyse yani ikimiz de bir şekilde sonra e, starta gidebildik. E, ikimiz de de şey olmadı. Gerçi o lastiğini patlattı tabii ama e, oluyor bazen işte e, böyle hatalar yapılabiliyor. E, daha sonraki yarışlarda daha dikkatli bir şekilde eğleneceğiz.
Ya İlyas, burada çok düzgün konuşuyorlar. Aslında az önce arkandan neler
Evet.
Evet.
söylediler.
Yok, burada hepimiz arkadaşız. Öncelikle sporcuyuz biz.
Evet.
Yani sporcuyuz. Dolayısıyla e, iyi olan kazanıyor burada. Aksilikler yaşanıyor. Yani bugünün herhalde en şanssızı bendim. Ama e, yani iyi bir hafta sonuydu. Mert sağ olsun bana her yarışta destek olur. Çok güzel, özellikle ikinci yarışta çok güzel taktiksel bir e, hareket yaptık. İşte o da bizi birinciliğe çıkardı. E, son yarışta olmadı ama önümüzde daha altı ayak daha var. Dolayısıyla çok çalışıp e, birincilikle bitirmeyi planlıyoruz.
Aslında e, Emrah'la Barış'a sordum.
<laughs>
Sana da aynı soruyu sorayım.
Evet, tabii.
E, ya e, uzun yıllardır Master kategori genelde Hobby Drive gibi geçiyordu. Ama geçen sezon ve bu sezon Hobby Drive'ı geçti artık.
Evet, evet.
Gayet profesyonel bir şekilde gidiyor. Sen neler söylemek istersin Master kategori ile ilgili?
Yani sporcuların hepsi e, çok emek veriyor. E, takımlar da aynı şekilde. Dolayısıyla rekabet oluşuyor. E, herkes iyi pilot. Zaten aramızda çok büyük süre farkları yok. Yani burada bahsettiğimiz farklar saniyenin üç şey onda yani üçü. Yani dolayısıyla hepimiz birbirimize çok yakınız. E, mekanik bir spor, arıza çok yaşanıyor. Dolayısıyla bir anda podyum değişebiliyor. Her şey değişiyor yani. E, alışıyoruz biz de.
Ama güzel, keyifli bir sezon oluyor.
Tabii burada harika harika bir aile var.
Öyle görünüyor.
Harika bir ortam.
Yani mutluyuz o yüzden.
Harika.
Evet.
Burada e, Mert'e dönmek istiyorum. Mert'e verirsek.
Teşekkür ederim.
Mert, seni görmek e, çok güzel.
Sağ olun. Çok mersi.
Biz, e, ben de doksanlı yıllardan beri e, Olips Motorspor'un çekimlerini falan yapıyorduk o zamanlar.
Teşekkür ederim.
O arşive de biz imza attık.
Büyümüş müyüm abi?
Büyümüşsün, o yüzden tanıyamadım seni başta, kusura bakma.
<laughs> Rica ederim. Rica ederim.
E, gerçekten muhteşemdi o yarışlarda.
Evet.
E, Cem abi, işte Ertan Nacaroğlu falan, Emre Ergör harikaydı. Pilotlar güzeldi, araçlar güzeldi. Ee, uzun yıllar sonra gördüm, mutlu oldum.
Teşekkür ediyorum.
Arkadaşları nasıl buldun sen? Biraz değerlendirir misin?
Şöyle söyleyeyim. Ben yirmi bir sezon koştum.
Maşallah.
Ee, aralıklar var birazcık ama on dört sezonu kartingti.
<laughs> Evet.
Buralarda vakit geçirmek, bu arkadaşlarla birlikte olmak çok keyifli. Sizlerle birlikte olmak çok keyifli. Takımlarla öyle.
Ne güzel.
Buradaki hala çok güzel aile ortamı, arkadaşlık ortamının devam ediyor olmasını, bunu gözlemlemek çok çok güzel.
Evet.
Master kategori bu sene çok keyifli. Herkesi de bekliyoruz.
Evet.
İzleyicileri de buraya bekliyoruz. Ee, açıkçası çok keyif aldık bugünkü yarıştan. Hepsinin emeğine sağlık, ellerine sağlık. Kupa alanları tebrik ediyoruz. Almayanlara geçmiş olsun. Bir dahaki yarışlarda inşallah <laughs> alacaklar.
Evet, inşallah.
Ee, tabii Master kategorisi yaş ortalaması yüksek olduğu için e, herkesin işi gücü var. Birazcık e, rekabette vakit ayırabilenler öne, öne geçiyorlar aslında.
Tabii. Ant- biraz antrenman istiyor.
Öyle bir gerçek var.
Evet.
Ama e, hepsi canla başla mücadele ediyorlar. Bize de güzel zamanlar geçirtiyorlar. Sağ olsunlar.
Destek oluyor musun arkadaşlara?
Hepsini oluyorum elimden geldiğince.
Kesinlikle.
Çok güzel.
Ee,
Gerçekten öyle ama.
Süper.
yani burası her zaman bir aile ortamı. Rekabet var doğru pistte ama çıkıl, çıktığınız zaman pistten pite çok güzel bir ortam var.
Evet.
Ee, biz keyif alıyoruz burada olmaktan.
Ee, senin henüz yaşın genç. Neden geri dönmüyorsun? Ona, ona sorayım.
<laughs> Ben kaç görünüyorum?
For, formül, formülü kaç görünüyor?
Kaç görünüyorum abi?
otuz sekiz otuz beş.
<laughs> Tamam doğru, otuz dokuz, otuz dokuz.
O civarda. Tamam amca, gençsin.
İnşallah yapacağız bakalım. Ee, hep beraber. Ben de özledim. İki sene önce İlyas'ın e, zoruyla bir, bir yarış girdim. Zaten zehri tekrar kanımıza aldık açıkçası.
Ne güzel. Süper.
Bakalım inşallah ileriki yarışlarda olur.
Vallahi çok isteriz seni tekrar görmek.
Umarım, umarım.
Peki arkadaşlar, e, söylemek istediğiniz...
Abi ben kapatmadan bir şey söyleyeceğim.
Ha Emrah, pardon.
Şöyle, e, geçen sene de bunu konuşuyorduk bütün masterlar. Abi biz kırklı yaşlarda hiç bulamayacağımız bir arkadaş ortamı bulduk, yarattık. Yani bu kadar adam aynı anda aynı yerde olup böyle bir arkadaşlık olmazdı. Belki bu motor sporlarının güzelliğindendir. Belki bu ekibin e, hepsinin e, çok birbirine yakın e, e, ideallere sahip olmasındandır.
Evet.
E, onu söylemek istedim. Gerçekten yani bu yaşta böyle bir arkadaşlık bulacağımızı hiç düşünmüyorduk. Bulduk. Kimse de bırakmaz artık bu saatten sonra.
Harikasınız, süper.
Aynen.
Hepinize çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Biz teşekkür
Sağ olun.
Harikasınız.
ederiz.
Böyle devam. Görüşmek üzere.
Eyvallah.
Şöyle tek tek. Mert görüşürüz.
Sağ olun.
Barış
Görüşürüz.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Eyvallah.
görüşürüz.
Siz de iyi ki varsınız.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim kardeşim.
Evet, sağ olun.